Merhaba arkadaşlar, Burak PUBG'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir giriş yaptım.
Hoş bulduk.
Çünkü bunun nedeni inanılmaz profesyonel hissetmem.
Aleykümselam.
Oğlum beni bir konuşturun ya. Yani godoş ikilisiniz, yemin ediyorum bir susun ya.
Delay var.
Konuş kankam konuş.
Evet arkadaşlar, <laughs> yanımda Caner ve Cüneyt.
Kankam konuş.
Yanımda Caner ve Cüneyt
Tamam dinliyoruz dinliyoruz.
Kankam konuş konuş.
Caner bir yavşaktır, evet.
<laughs>
Evet Caner, Allah cezası vermesin ya.
Buradan Caner Ak.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Orada adam var.
Oğlum harbi büyük godoşmuş. Evet, PUBG oynayacağız. PUBG'de profesyoneliz. Burada da bayağı bir adam var. Evet, bakalım nasıl bir mevzunun içine girdik.
Adam var lan.
Çok adam var kankim. Evet.
Oğlum garip garip bas sesleri geliyor.
Caner Bey, silah bulabildiniz mi?
Anam! Oh!
Caner, adamların üzerine koşma direkt.
Oğlum herifte kar 98 nasıl var?
Hemen şuradan bir AK bulunuyor. Evet, buldum AK'yi. Caner. Ayrı oynamayalım. Ayrı oynamayalım.
Problem, no problem, enemy spotted.
Nerede spotted? Nerede spotted?
Kankam ben de bilmiyorum.
Oğlum bu nasıl spotted?
Ama bir yerde spotted.
Oh, oh, oh.
Allah sıkıyor spotted.
Evet, ben de hissediyorum şu an sıkışını kankim. Evet, şu an adamı görmek için çabalıyor fakat göremiyorum. O zaman aşağı inelim. Oğlum maçın başında güzel aksiyona girdik yalnız. Bir şey değil mi size?
Kankam göremiyorum. O ne lan?
Kankam yukarıdayım. Gel gel. Gel buraya gel.
Allah.
Gel gel. Şuradan bir operasyon yapacağız. Gel. Bu operasyonun adı Overdrive Caner'cim.
Kankam.
Cüneyt Bey, yanımıza gelmeni tercih ederiz.
Kankam gelmeye çalışıyorum da.
Çok güzel. Adam bu evin içinde büyük ihtimalle. Gelin kankalar. Oğlum ne yapıyorsunuz orada?
Oğlum.
<laughs> Oğlum ben çıktım geri.
Ha dur. Dur dur.
<laughs> Nerede nerede nerede?
Düştü.
What spot?
Düştü mü?
Ha.
Evet düştü düştü.
Bir yerden ses geliyor yine. Aa, adamı gördüm.
Kankam diğeri de burada.
Kanka herif şurada. Adam burada. Yürü yürü yürü. Üstüne üstüne üstüne.
Kankam üçü de burada. Kankam.
Biri düştü.
Oha.
Abi tüküreyim böyle şey. Yardım edin lan, yardım edin. Kankalar canı yok, canı yok.
O da düştü.
Adam burada, gel. Gelin, kaldırıyor kaldırıyor çabuk gel. Cüneyt kankam kaldırıyor şu an.
Kankam çıkamıyorum çıkamıyorum.
Ya Allah seni bildiği gibi yapsın. Çabuk gel, kaldırmak üzere kalkıyor. Gir sağdan, gir sağdan vur. Adamın dibisi kanki.
Benim yanıma Burak kanka gelip bunu çekmen lazım.
Çok güzel.
Özellikle gel.
Şu an biz burada çok güzel şeyler çektik. Al bunu çek.
Kankam koş koş koş.
Kankam hemen Caner'i kaldır da. Ben lootlayayım, lootları kaybolmasın.
Kankam sen koş Caner'e, benim şeyim canım yok.
Burak kankam seni kaldırman lazım.
Canım yok, canım sıfır.
Kankam bunu çekmen lazım. Gel gel Allah aşkına
Ama
Geliyorum o zaman.
gel.
salla Caner'i, kim kaldıracak?
Cüneyt kit bulabildin mi kit?
Buldum buldum var.
Tamam, benim canım sıfır çünkü şu an.
Oğlum. Fotoğrafını çek, fotoğrafını çek, gel gel gel.
Geliyorum geliyorum.
Bana bak, sap nereye saplamış.
Ne var ki oğlum? Ana. Caner götten yiyor.
<laughs>
<laughs> MP4 tabii kanki. Oğlum Caner çok kötü olmuşsun da.
Kankam kaldırmayı unuttun lan.
Ana doğru lan, dur dur.
Gördün mü oku?
Alıp para. <laughs> Ne oluyor la?
Oğlum kaldırmayı unuttum, gidiyordum.
İnşallah doğru oku çıkartmışsındır.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi artık oyundaki skinli silahlar bu şekilde gözükebiliyor. Bu da bir seçenek.
Eskiden kimsenin skin'i gözükmüyordu. Şimdi herkesin skin'ini görebiliyorsun.
Cüneyt kalk, skin'i yerine koy lütfen. Kapısız evden mi çıktınız lan ite oğlu itler.
İyi la, araba varsa güzel. Adam var. Adam var.
Nerede?
Benim olduğum yerde.
Sen bizden çok ayrısın kanki.
Tamam kanka. Buradan uzaktan görürsünüz.
Aa herif evin arkasında. Ama evin arkasında.
Aha. Tamam. Şimdi sağ tarafa doğru geliyor.
Vurayım mı?
Evet geldi.
Güzel.
Canı yok onun. Koydum ona baya.
Tek mi?
Tek. Gördüğüm tek, başka görmedim. Canı yok adamda. Çok vurdum ona. Bas öldür onu kanki. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Easy peasy kanka. I am cover.
Zırhı var mı?
Var. Ama delmiş olabilirim.
Biri daha geliyor.
Kankam diğerleri de burada. Aynen.
Ama bizi mi duydun acaba?
Gitme Caner. Hayır hayır, gördüm gördüm.
Nerede?
Karşımızdaki yolun karşısındaki yerde de.
Beni koruyun. Şu miniyi bir alayım şuradan. Motor şuradan yardırıyor.
Vuruyorum.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Ulan kaçırdık onu ya.
Gitti ya.
Kankam orası alan dışı. Onlar orada duracaklar galiba. Şurayı alabiliyorsanız alın.
O zaman eve operasyonu yapalım mı?
956 9 milyon.
Ne diyorsunuz? Bir yerden kurşun yiyoruz.
Kankam kaçın.
Karşıdan geliyor, karşıdan.
Adam oraya bırakmış.
Nerede?
Santrallerde. Kankam diğer eleman da diğer taraftan sıkıştıracak.
Evin içine girelim o zaman. Caner evin içine gel kanki.
Kanka girdim içeri.
556 lazım. SKS var burada. Dur ben değiştireyim mini ile bunu.
Gitti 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 baba. Bak gidiyor bak.
Oğlum takla attı, devrildi la. Oğlum burada adam adam yok. Yürüyün gidelim ya.
Sıkıyor bak, sıkıyor, var var, karşıda var.
Baba susturucu var kanka. Dağda.
Karşıda var.
Kırmızıda mı o lavuklar hala karşıdaki?
Kankam burada. Dağda karşımıza. Geliyor.
Ha 3. katta. 3. katta herif.
Şu evde mi?
Demin gösterdiğin evin 3. katı. Dal dal operasyona dal. Bir bandaj basıyorum.
Kankam adam geliyor bana doğru.
Kankam 3. katta Caner bak çıktı.
Gördüm.
Yürüyün abi.
Ben basıyorum.
Bak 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 oradan vuruyor Caner.
Çıkamıyorum ki.
Oğlum şuradan çıkamaması ne kadar saçma bu oyunda ya.
Geldim. Çıkıyor, ben çıktım. Yok çıkamadım.
Gel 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 gel. Lavuk orada 3.
Şöyle çıktım.
katta.
Ya salak mı bu oyun ya? Şey
Kanka birimiz aşağıda bekleyelim, aşağıdan vuralım. İkiniz çıkın, ben aşağıdan gelirse yapıştırayım.
Çıkamıyor ki.
ya delirtti beni.
Harbiden çok salakça işler oluyor oyunda ya.
Çıldırtıyor beni ya.
Bomba atıyor.
Nerede lavuk?
Bu evde değil mi işte bu ev?
Üçüncü katta mı hala? Aynen.
Ay üst katta kanka.
Siz girin abi, ben dışarıdan çıkarsa vuracağım.
Gireyim mi?
Gir gir gir. Ha, ikinci katta. İkinci katta. Canı yok.
Çıkacağım.
Üçüncü kata çıktı.
Biri öldü, bir tane daha var. Girdim tamamen.
Ha gir gir aynen tamamen gir.
En üst katta, en üst katta.
Üst katta, üst katta, üst katta.
Üst katta.
Hadi aşağı atla bebeğim.
Oğlum üst katta kimse yok.
Nerede lan?
Kankam tek adam.
Arkadaşı başka yerde bunun.
Kanka motorlu herif geliyor.
Arkadaş.
Oğlum üçüncü kattaki nereye kayboldu?
Bilmiyorum. Anam.
Aha.
Oğlum mermiyi alamadık anasını satayım.
Al mermiyi al.
Alıyorum.
Herif karşıdan bir yerden sıkıyor çocuklar.
Kankam şeyde 80 tarafında. Çatıda.
Oğlum lan.
Gelin abi. Alın mermiyi gelin.
Tamam geliyorum. Koruyun beni, geliyorum.
Gel gel gel.
İyi tarıyor la. Ya aşağı bak sen.
Gelin gelin kankalar gelin.
Geliyoruz kanka.
O operasyon Black Ops.
Ha, araba da var ama. Basıp gidebiliriz istiyorsanız.
Araba var var.
Yok yok aramızda ama.
Bakayım. Ama buraya daralmayacaklar. Nereye daralacak belli değil.
Tamam daralırsa gideriz kanka.
O adam nereden sıktı bize? Tam olarak emin olursanız vuralım.
Emin değilim vallahi ben.
Karşıdaki dağlardan falan mı sıktı acaba? Kanka mermi atayım sana.
Yolla kankam
Dağda değil dağda değil.
Ha, atıyorum.
fazlaysa.
Gel.
Sizin karşınızdaki evlerin oradan sıktı yolun karşısındaki.
Bir araç hareketlendi.
Ama geri yer değişti. Sol taraftalar şu an.
Kankam ne atıyorsun? Bütün eşyalarını mı atıyorsun? Alt üstü mermi atıyorsun. Ne yapıyorsun Caner?
Kankam bu kafayı yedi, bozuldu tuşlar.
Oğlum orada da bir araba mı durmuş? Ne olmuş?
Onlar yüzerek geçiyor galiba. Ha o köprüden geçeceğiz kanka. Ha aynen. Arabayı da hangarın içine sok kanka. Kimse yoksa inşallah. Bir de patlatmayın.
Tamam.
Bir videoda atılıyor patlat.
Önce ilk önce inelim, biz içeriye bakalım bir.
Müthiş motor macerası değil mi?
Kankam inelim ilk önce.
Kankam arabayı sok içeri. Ha.
Kanka herhalde adam olsa ölmüştük şimdi.
Yani büyük ihtimal.
Kankalar bende 8x var. Adam gördünüz mü söyleyin.
Kanka adam gördüm.
Nerede?
Karşımda.
Ne diyor oğlum?
Ne bileyim kanka, böyle bir şey yaptım işte. Anlaşılmadı ama olsun.
Manyak.
Lootlanmış mı?
Şu evin oraya mı gitsek acaba? Turuncu çatılı eve. Bir tane vurdum. Çok uzaktalar. 4 kişiler. Arabaya, kırmızı arabaya bindiler.
Kırmızı arabayla yardırıyorlar Toros'la.
Tamam daha sıkmayalım mermimizi azsa.
Çok var bende ya. 762 144 tane var.
Bize geliyor mermi abi.
Ben sıktım. Ben de susturucu var ya, bir tane sıktım öyle.
Kankam şurada.
Aa bak adamı görüyorum. Adam 65. Ağacın yerine vururuz. Yapıştırın. Bak 65'te. Kayanın oraya gidiyor.
Kankam hadi hadi gelin, zaman yok boş ver.
Adam orada ama işte koştuğun yerde kanka.
Tamam. Burada mı?
Adam 65'te. İleride ağacın orada. Toroslu sağdaki herifler de galiba 115 tarafında falan gitti herhalde.
Şuradan bir tane adam gördüm giden. Çünkü sağ tarafta yani şu bölgelerde çok...
Oğlum herif bize bakıyor la önümüzde. Kamuflajı var.
Nereden vurdu lan beni?
30. Ağacın arkası az daha yamultuyordu Cüneyt seni he.
Şu an ben görünüyor muyum?
Görünüyor. 20'de herif. 20'de ağacın orada kamuflajı var. Çok açıktasın.
Benim önümdeki aç mı?
Kankam. Kayalar mayalar var bak. Kayanın arkasında bir ağaç vardı. Onun orada herif. Şu an önümüzde adam var.
Kaldık ya.
Sol tarafımızda adam var. Her yanımızda adam var şu an. Sağımızda da adam var. Yerimiz kötü.
20'de bir tane kaya var. Arkasında ağaç var. Oraları diyorsun galiba.
Aynen.
Direkt önünde o zaman sıçtım ben. Direkt öleyim.
Orada.
Abi yardırmamız lazım.
Aynen.
Aha o bana vuruyor. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah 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 eyvah.
Dayan dayan, saklan bir yere.
Ananı.
Yapma be.
Uf, hayattayım hayattayım. Gelirseniz buraya kaldırırsınız kanki.
Geliyorum. Geliyorum.
Oğlum çok yakın vuruyor la.
Kankam yakındalar çünkü.
Arkam.
Çabuk kanka.
I am Superman.
Şu an bulunduğum konumda vurulmazsınız. Çabuk. Koş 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 koş.
Bir yerden vurdu şerefsiz.
Ha. Tamam, bu tarafta adam yok. Sağ tarafta adam yok. Karşıda adam var. Bir de soldaki de vuruyor. Her yanda adam var oğlum ya. Zırh da yok.
Bir yerde adam var kanka şu an.
Alanı bekleyeceğiz. Alanla koşacağız o zaman. Alanın içindeyiz biz zaten.
Alanla koşacağız da.
Oğlum sağdan mağdan kimse vurmaz mı da bize, emin misin?
Kanka şu soldaki kaya güvende mi lan?
Kankam solda da adam var. Sağda da adam var. İleride de adam var. Her yanda adam var.
Ama bak soldaki kaya, ama orası çok açık daha. Herifler çok güzel yer almış ya.
Bizim şanssızlık oldu harbiden. Arkamız iyice bir güvene girsin de. Karşı taraftan da vuruyor çünkü lavuklar.
Ah.
Soldaki kaya bir yere gidelim.
Oğlum soldaki kaya bak da koltuk.
Bak ağacın orada 80 ağaç 2 kişi.
Kaya güvende Cüneyt.
Aynen.
Çok açıktasınız, inşallah ölmezsiniz.
Kaya güvende, gel gel.
Kankam buraya yapacak bir şey yok.
Oğlum bir vurulsam öldüm ha.
Kankam sol tarafımızda adamlar var.
Solda adam var, karşımızda da adam var 2 tane. Bak bak herif duruyor orada ağacın solunda hemen bak. Bak gördün mü? 75.
Vurabiliyorsanız
8x'e falan mı bakın?
Aynen gel gel şu tarafa ağacın oradan vuracağım. Buradan zaten haşlayacak herifler bize.
Aa, şu tatanı bir vuralım ya. Şurada ayağımızın altında.
Sol tarafta bir yerde susturucu sesi geliyor.
Adamı gördüm.
Gördüğüne yapıştır kanki. Biri koşuyor.
Ben koşuyorum.
Oğlum zırhsız mırsız gidiyorum. Cüneyt sol tarafında adam var galiba kanka.
Evet, ona bakıyorum da. Ağacın orada ha.
Kayanın orada, kayanın orada bak.
Gitmemiz lazım.
Tam çizgide.
Oğlum ben var ya vurulsam öleceğim ya. Hiçbir şansım yok. Zırhım yok, kitim yok, hiçbir şeyim yok. İçeceğim yok. Var mı bir şeyleriniz?
Benim var içecek içecek.
Kankam çabuk yardım edin.
Geliyorum.
Her yandan kurşuyorum arkadaş.
Adam bana bakıyor.
Ha bandajım varmış Allah'tan.
Sağdan mı sıkıyor?
Bütün tuşlara bastım heyecandan lan.
Oğlum Allah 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 Allah.
Kankam yat çabuk yat. Arkamızdaki de gelecek şimdi. Oğlum biz nasıl bir şeyin içine düştük ya.
Bizim bunları basmamız gerekiyor ya. İçecek atayım mı gelip?
Kankam gel at gel at. Arka tarafa da dikkat edin.
Geliyorum.
Cüneyt kanka sen o tarafa bak.
Kankam kayalarda adam var, dikkat et.
Caner yolla kanki.
Lan.
Yolla artık Caner kankam.
Kankam al.
Anam.
Kayaların oradan sıkıyor galiba.
Kayadan sıkıyor.
Oğlum biz nasıl bir yere düştük ya.
Kayalara bir yaklaşsak var ya.
Kankam soldan koşacağız ya. Yapacak bir şey yok.
Abi bu ne ya?
Bak çok yakında lavuk. Çok yakında da göremiyorum.
Bir vuruşla bitirdi beni.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Aha gördüm lavuğu.
Öldük kanka, öldük ya. Hiç şansımız yok.
Ben de ölüme doğru gidiyorum.
Tamam birini düşürdüm.
Yaklaşalım, mavi de geliyor. Yaklaşalım.
Abi yapma be.
Yaklaşalım.
Yapma be. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Aha yok etti beni.
Yanımızda lan adam, yanımızda lan.
120 de arkadan geliyor. Arkanızdan geliyor.
Allah kahretsin gir artık şu alana.
Arkanızda, arkanızda. Dikkat edin arkanızda.
Tamam benim düşürdüğüm öldü.
Tam arkanızdan geliyor.
Altıma sıçacağım yemin ediyorum, bu nasıl bir oyun ya.
Gördüm.
Öldün mü?
Abi yürü git ya. Oo. Popomdan vurdu
E öl artık ama sen de canım. Abi ben sıçtım ya.
Yok.
Ya mümkün değil gibi.
Geleyim yanına.
Kankam yanıma gelirsen kaldırabilir miyim seni?
Yok gelemem oraya.
Solumda sağımda her yerimde adam var.
Arkandan da biri sıkıyor.
Şuna bir kısa yol yapmamış bu gerizekalılar ha.
Oha.
Yok deve artık ha.
<laughs>
Bu kadar olur mu ya? Bu kadar olur mu ya?
Kankam oyun resmen dedi ki bunlara daralacak dedi, ben geleyim dedi.
Resmen ölelim diye o oyunu uğraştı. Hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey demiyorum.